Herkese merhaba çocuklar. İlk Adım Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte O harfinin yazımını, sonrasında içinde O harfi olan kelimeleri birlikte okuyacağız. Hadi bakalım küçük O harfinden başlayalım öğrenmeye. Evet çocuklar, O harfi bir daire gibi yazılıyor. Sanki kaleminizi yuvarlak yapıyormuşsunuz gibi. Küçük O harfini şablonda alt satıra yazmaya dikkat edin. Büyük O harfi de iki satıra birlikte yazılıyor. O, N, on, O, N, on, on, O, T, ot, O, T, ot, ot, O, L, ol, ol, O, L, ol, ol. Sıradaki kelimemiz N, O, no, no, N, O, no, no. Hepinizin benimle birlikte tekrar etmesini istiyorum. İlk harf grubunu bitirmiştik. İkinci harf grubuna başladık. Biz tekrar ettikçe öğreneceğiz çocuklar. Okumak için çabalayacağız. Bol bol tekrar edeceğiz. Ve en başta tabii ki de kendimize inanacağız. Çünkü ben size inanıyorum. No, ta, nota, nota, no, ta, nota, nota, na, t, nat, nat, na, t, nat, nat, o, nat, onat, onat, ol, ta, olta, olta, ol, ta, olta, olta. Aranızda hiç balık tutmaya giden var mı? Balığı neyle tutuyoruz? Oltayla. Artık olta kelimesini okumayı da biliyoruz. Peki hiçbir çiftlikte koyun gördünüz mü? Otlayan bir koyun. Şimdi okuyalım kelimemizi. Ot, la, otla, otla, ot, la, otla, otla. O, tel, otel, otel, o, tel, otel, otel. Evet, O harfini de okumayı, yazmayı öğrendik. Zaman içinde diğer harfleri de öğrenip birlikte kitapta okumaya başlayacağız. Hepinize sonsuz güveniyorum. Diğer harf videolarım için kanala abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada kendime, sınıf öğretmenliği ile alakalı çok eğlenceli videolar paylaşıyorum. Sizi çok çok seviyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.